Merhabalar. Ee, bu videomuzda reçete yazım ilkeleri hakkında sizlere bilgilendirme yapacağım ve birkaç örnek reçete içeriği sizlere göstereceğim. Öncelikle reçete içeriği ne olmalıdır? Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlık uygulama tebliğinde yer alan reçete içeriği ve reçetenin yazım ilkeleri nelerden oluşmakta? Bunları size bahsedeceğim. Öncelikle Google arama motoruna S U T indir diye yazıyoruz ve ilk çıkan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun güncel S U T listesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bu ilgili S U T'u indiriyoruz. Ve S U T'un dördüncü bölümünde dört bir başlığında reçete ve sağlık raporu yazım ilkeleri kuralları mevcuttur. Şimdi öncelikle dört bir bir maddesine bakıyoruz. Ayakta tedavilerde reçetenin düzenlenmesi, İlaçların reçetelendirmesinde e-reçete veya sağlık uygulama tebliğinin dört bir beş maddesindeki dördüncü fıkrası kapsamında giren hallerde kırmızı, mor, turuncu ve yeşil reçeteler kullanılır diyor. Peki dört bir beş maddesini ileriki dakikalarda sizlere daha net anlatacağım. İkinci maddede reçetelerde mutlaka teşhis yer alması gerekir. Yani reçete içeriğinde mutlaka bir teşhis olmalıdır. Örneğin genel muayeneler bir teşhis değildir. Z kodlarının bazıları maalesef Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından teşhis olarak kabul edilmemektedir ve birçok kesinti olmaktadır. Dolayısıyla e, bu teşhisleri zamanla girdikçe hangi teşhisler teşhis anlamı taşımıyor e, gibi bilgileri sizlere ileriki videolarda daha detaylı anlatacağım. E, ve reçetede olan teşhisin de kısaltmasıyla alakalı da bir kural mevcut. Yani sağlık uygulama tebliğinin ek dört C maddesinde yer alan kısaltma hariç reçeteyi siz manuel olarak sisteme girdiğinizde bu teşhisleri açık şekilde yazmanız gerekir. Onu da şöyle buluyoruz. O indirdiğimiz listede ek dört C listesine tıklıyoruz ve şuradaki teşhis kısaltmaları, yani tüberküloz için siz T B C veya T E P yazılabilir. Kanser için S A, C A yazılabilir. Kronik böbrek hastalıkları için K B Y yazılabilir. Yani bu teşhisler dışında sizler medulla sistemine doktorun yazdığı teşhisi açık şekilde yazmanız gerekir. Yani bu liste haricinde kesinlikle e, kısaltmayı Sosyal Güvenlik Kurumu kabul etmiyor. Videoyu durdurup izlemeniz açısından şöyle e, bu kısaltmaları daha da e, yakınlaştırdım. Tek sayfa haline getirdim. Diğer sayfası da şu.
Peki diğer maddede ne diyor? Üçüncü maddede, pardon devamında, ikinci maddenin devamında reçetede yazılı ilaçların yan etkilerini önlemek veya tedavi destek, desteklemek amacıyla reçete edilen ilaçlar için ayrıca teşhis aranmayacaktır. Örneğin doktor bir antibiyotik yazmıştır ve yanına mide koruyucu yazmıştır. Örneğin miyalji yazmıştır veya işte akut faranjit yazmıştır. Yanına bir mide koruyucu yazmıştır. Ee, bu mide koruyucu için teşhis aramana da gerek yok diyor. Neden? Çünkü ilacın işte mide asidi arttırması veya ilacın mideye dokunması açısından doktor mide ilacını da yazabilir. Yani ilaçların teşhis kontrolünde tek teşhisin yanında diğer ilacın da endikasyon uyumu aranıp aranmadığını eğer doktor bu ilacı yan etki anlamında yazmıştır mantığını çıkararak ekstra teşhis aramamıza, aramamıza gerek olmadığını belirtiyor. Üçüncü maddede reçetede mutlaka hekimin adı, soyadı, uzmanlık dalı veya ilgili yan uzmanlık dalı, asistanlar için ise ihtisas yaptığı uzmanlık dalı veya yan uzmanlık dalı, diploma numarası veya tescil numarası, ıslak imzası ve reçetenin düzenlendiği kurum veya kuruluşun adı mutlaka yer almalıdır. Şöyle bir soru geliyor. Reçetede doktor eğer e, imza işte yani bunları manuel olarak bir e, kalemle, tükenmez bir kalemle yazıp ve bunu da e, kaşelemeden yazmışsa ve imzalamışsa bu uygun mudur? Evet, uygundur. Çünkü protokolümüzde, bizim sağlık uygulama tebliğinde bu madde yer almakta. E, reçetede mutlaka hastanın adı, soyadı, T C'si, e, reçetenin tarihiyle birlikte medulla takip numarası, e-reçete numarası veya protokol numarası mutlaka yer almalıdır. E, beşinci maddede yabancı ülkelerde ülkelerle yapılan sosyal güvenlik sözleşmesi kapsamında kurum tarafından sağlık hizmeti verilen kişiler için düzenlenen reçetelerde mutlaka sağlık yardım hakkını veren ülkenin adı reçetede olmalıdır. Bakın yurt dışı reçetelerinde bu kural isteniyor. Altıncı madde, üniversite hastaneleri ile eğitim ve araştırma hastanelerinde ihtisas yapan asistanlar ile üst ihtisas yapmakta olan uzman hekimler yalnızca ihtisas yapmakta oldukları branşın uzman hekiminin reçete etmesi gereken ilaçlar ile sağlık uygulama tebliği ve ekindeki listelerde işte ilgili işte uzman hekimlerce reçete edilir, ilaçları reçete edebilir anlamı çıkıyor burada. Yani şudur, eğer e, ilgili asistanlar veya ihtisas yapmakta olan uzman hekimler kendi uzmanlığı branşın, yani kendi branşın uzmanı tarafından yapılan ilaçları da reçete edebilir ve hani ilgili uzmanlarca e, tüm uzman hekimlerce ödenir diye ibareler olur ya sağlık uygulama tebliğinde, o ilaçları da reçete edebilir e, gerekçesini buraya yazmışlar.
Yedinci madde, sağlık uygulama tebliğinde belirli bir uzman hekim tarafından reçete edilebileceği ve rapor düzenleneceği belirtilmiş ilaçlar. Yani örneğin şu diyor, işte sadece şu uzman hekim tarafından bu ilaçlar ödenir. Örneğin sadece gastroenterolog yazabilir veya sadece işte hematoloji uzmanı yazabilir gibi olan rapor veya ilaçlarla ilgili aynı uzmanlık eğitimi üzerine yan dal uzmanlığı yapmış hekimler de bunu reçete edebilir veya rapor çıkarabilir. Yani aslında o branşın ihtisas yapan uzmanı da aynı hakka sahiptir anlamında burada biz görüyoruz. Sekizinci madde, Sağlık Bakanlığı'nca aile hekimliği, hekimliği sözleşmesi yapılan veya yetkilendiren hekimler de aile hekimi uzman hekiminin yazabildiği tüm ilaçları reçete edebilir. Örneğin yani aile hekimi uzmanının ne statüsü ne yetkinliği varsa aile hekim sözleşmesi yapılan veya yetkilendiren hekimler de o reçetelerin tüm ilaçları reçete edebildiğini burada belirtmişler. Ve dolayısıyla biz reçete kaydı yaparken Medula sisteminde örneğin eğer reçete içeriğinde e, bazen reçete ödemediği için biz burada aile hekimi mutlaka sertifikasını aslında manuel seçiyoruz. Bu kural da buradan gelmekte. E, bunu da bilgilendirmiş olayım. Dokuzuncu madde, sağlık uygulama tebliğinde geçen uzmanlık dalları aksine bir hüküm bulunmadıkça tüm erişkin ve çocuk yan dallarında ifade eder. Yani e, bir kural varsa, herhangi bir çocuk doktoru veya yetişkin diye bir kural ayrılmamışsa o uzmanlık ilgili, bu hem erişkin hem de çocuk hastayı kapsamaktadır bu kural. Onuncu madde, sağlık raporuna istinaden reçete edilecek ilaçlar sağlık uygulama tebliği ve eki listelerinde aksi bir durum olmadıkça bu sağlık raporuna dayanarak tüm hekimler tarafından reçete edilebilir. Yani herhangi bir özel uzmanlık durumu gerektirmiyorsa veya ilgili uzman ibaresi geçmedikçe bunu bu rapora istinaden tüm hekimler yazabilir bu ilacı anlamı taşımakta. on birinci madde, evet, bununla ilgili çok kesintiler gelmekte. Bu madde özellikle bizleri çok ilgilendirmekte ve bu maddeye istinaden reçetelerde kesinti yapılmakta. O da şu: diş hekimleri yalnızca doğrudan ağız ve diş sağlığı ile ilgili ilaçları reçete edebilir. Yani diş hekimine gittiniz, işte size antibiyotik yazdı, ağrı kesici yazdı e, ve e, mide koruyucu yazdı. Sosyal Güvenlik Kurumu eczaneye geldiğiniz zaman bu reçeteyi eczane kaydettiği an mide koruyucu kesmekte. Çünkü ağız ve diş sağlığını ilgilendirmeyen bir ilaç olarak kabul edilmekte. Bu maddeye istinaden çok kesintiler olmakta. Bunu da sizlere belirtmek istedim.
Şimdi şurada bir madde vardı. Bakın dört bir beş maddesi. Şimdi dört bir beş maddesine inelim. Aslında bu şekilde sağlık uygulama tebliğinde okuyarak hangi kurallara tabi olduğumuz veya bu kesintilerin nereden yapıldığını da e, anlamış oluyoruz. Şimdi e, dört bir beş maddesi aslında elektronik reçete uygulaması ile ilgili olan kısımdır ve e, neredeyse on kuralı kapsamakta. E, bunları şöyle açıklayalım. E-reçete uygulamasında e-reçetenin kurum tarafından belirtilen, belirlenen yani yöntem ve standartlarda yani elektronik imza veya şifre ile imzalanması şarttır. E, zaten bir reçete eğer e-imza ile e, imzalamamışsa bu e-reçete kabul olmamakta ve zaten sistemde bunu kaydetmemize izin vermemekte. Sağlık kurum ve kuruluşları tarafından düzenlenecek reçeteler S G K hekim şifresi ile düzenlenecektir. Kurumca belirlenecek istisnalar haricinde manuel reçetelerin bedelleri karşılanmayacaktır. Kurum tarafından gerekli düzenlemelerin yapılması sonrasında ise reçeteler kurum tarafından belirlenecek tarihten itibaren elektronik e, imza ile imzalanacaktır. Eczaneler tarafından manuel e, giriş yapılan reçetelerin bedelleri karşılanmayacaktır. Burada istisna aslında şunu söyleyeyim madde bize. E, artık e-reçete zorunludur. Fakat e-reçetenin yazılamadığı özel veya istisna durumlar dışında ben bu reçeteleri karşılamıyorum demektir. O maddeler de şimdi aşağıda tekrar sınıflandırılmıştır. üç. Kurum tarafından gerekli düzenlenmeler tamamlan, tamamlanıncaya kadar manuel olarak düzenlenmeye devam edilecek olan reçeteler şunlardır. Yani kurum tarafından gerekli düzenlemeler tamamlanıncaya kadar şunu ifade ediyor. Yani e-reçete zorunlu olması gereken durumlara kadar e, yabancı ülkelerle yapılan sosyal güvenlik sözleşmeleri kapsamında kurum tarafından sağlık hizmeti verilen kişiler için düzenlenen reçeteler. Bu istisnadır. Magister reçeteler veya alerji aşı reçeteleri, İthal ilaç grubuna giren özel yurt dışından getirilen ilaçlar için düzenlenen reçeteler. Sağlık uygulama tebliğinin bir yedi iki fıkrasının B C bentlerinde tanımlanan ve medulla hastane provizyon sisteminin alınmam, alınmamasına rağmen sağlık hizmeti sunulması durumunda düzenlenen reçeteler. Acilde mesela düzenlenen reçetelerde e-reçeteye gerek yok. Aile hekimi tarafından gezici sağlık hizmeti kapsamında düzenlenen reçeteler. Bu reçetelerin mutlaka, bakın mesela reçeteyi kaydederken örneğin şuradan gezici sağlık hizmeti seçiyoruz ya, bakın. Bunun mantığı aslında buradan geliyor, şuradan geliyor. Ee, gezici sağlık hizmeti kapsamında düzenlendiğini belirten ifade bulunması ve hekim tarafından onaylanması gerekmektedir. Yani bir kağıt reçetenin üzerinde bu reçete gezici e, sağlık reçetesi, hizmet reçetesi olduğu ve doktor tarafından paraf atılması ve kaşe imzalanması e, gerekmektedir. Bu e, ifade de buradan çıkıyor. Evde sağlık hizmeti kapsamında düzenlenen reçeteler. Bu da aynı şekilde aslında evde sağlık reçetesi olduğu belirtilmekte ve biz burada evde bakım diye seçmekteyiz reçete türünü.
E, diğer madde e, resmi ve özel sağlık kuruluşlarından, bakın kamu idareleri bünyesinde kurum hekimlikleri, iş yeri hekimlik, e, hekimliklerinde, aslında iş yeri hekimlikleri artık zorunluluk e-reçeteye geçti. Çünkü şuradaki e, altyapı çalışmaları tamamlandığı için artık kabul edilmiyor kağıt reçeteler. Sistem tarafından da kabul edilmiyor. Huzur evlerindeki reçeteler, aile hekimlikleri dışında birinci basamak resmi sağlık hizmet sunucularında, üniversitelerin mediko-sosyal birimlerinde ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birinci basamak sağlık hizmeti e, hizmet sunucularında düzenlenen reçeteler diye sınıflandırılıyor. Aslında şu G maddesinde eğer sistemler e, sistemler düzenlendikçe, zorunlu oldukça artık e-reçetenin zorunlu olacağı ileride belirtilmiş. Örneğin iş yeri hekimlikleri burada istisna da olsa artık zorunlu olduğu için sistem tarafından da manuel reçete kaydı yapsak bile Medula sistemi bu reçetenin kaydına izin vermemekte. E, yumuşak G maddesi evde bakım hizmetleri e, sunumu hakkında yönetmelik kapsamında hizmet veren merkez veya birimlerce düzenlenen reçeteler. E, bunun haricinde bakınız bu önemli. Kırmızı mor, bu, bu dördüncü madde ayrı bir madde. Kırmızı mor, turuncu, yeşil reçetelerin elektronik reçete olarak düzenlenmesi halinde bedelleri kurumca karşılanır. Şimdi demek ki bir reçetenin içeriğinde kırmızı, mor, turuncu, yeşil, yani psikotrop veya uyuşturucu, e, diyaliz veya kan ürünü gibi reçeteler mutlaka e-reçete olmak zorundadır diyor. Ama kırmızı, mor, turuncu ve yeşil matbu reçetelerin bedelleri kurumun resmi internet sitesinde, yani Medula sisteminden kaynaklanan nedenlerle o belirtilen sürede elektronik reçetenin düzenlenmediği veya düzenlenemediği duyurusuna istinaden kurumca karşılanır. Burada şimdi şöyle bir istisna var. Siz Sağlık Bakanlığı sitesine gireceksiniz. Kurumun e, internet sitesine bakacaksınız veya Sosyal Güvenlik Kurumu'nun. İşte e, bu reçetelerle ilgili bir duyuru olacak. Sistem çalışmıyor. İşte e, altyapı çalışması vardır gibi. Aynen böyle. O siz o sürede eğer e-reçete yazılmışsa, size gelmişse siz ancak o şekilde karşılayacaksınız diye bir maalesef zorlayıcı bir kısıtlama mevcut. Beşinci madde, Medula sisteminin sağlık hizmet sunucusuna ait sistemin çalışmaması nedeniyle e-reçetenin düzenlenememesi halinde manuel olarak reçete e, üzerinde e-reçete olarak düzenlenmemesi ilişkin sistemlerin çalışması, çalışmaması nedeniyle e-reçete düzenlenememiştir ibaresi kaşe ya da el yazısı şeklinde belirtilmeli ve bu ibare başhekim tarafından onaylanmalıdır. Yukarıda tanımlanmış istisnai durumlarda buna ibare aranmamaktadır. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. E, normalde biz bu e, yani istisnai durum dışında bir doktor eğer, eğer örneğin bir aile hekimi veya işte acil dışında bir poliklinikte yazılan bir reçetede e-reçete düzenlenmemiştir ibaresi varsa bu önceden kesinti olarak geliyordu. Fakat Türkiye Eczacılar Birliği ile Sosyal Güvenlik Kurumu arasında imzalanan protokolde eczanenin bundan sorumlu olmayacağı maddesine istinaden artık biz bundan sorumlu değiliz. Bu aslında biraz da hastanelerden, hastanelerin sorumlu olacağı anlamı taşımaktadır. Ee, Sağlık Uygulama Tebliği'nin ilaç bölümünün ve bu bölümle ilgili S U T eklerinde bazı ilaçların kullanımı için düzenlenecek reçetelerin ekinde ibrazı istenen belgelerde aranan bilgiler e-reçete uygulamasında e-reçete içinde belirtilecek olup ayrıca belge istenmeyecektir. Örneğin işte granülosit formu doldurulmuştur. Mesela bir ilacın içerisinde e, veya başka bir örnek işte e, hasta izlem formu e, veya güvenlik izlem formu doldurulmuştur gibi e, e-reçete açıklamasında o ilaç için istenen bir ibare yeterli oluyor. Eskiden e, o eki de biz gönderiyorduk. Fakat artık buna gereksinim olmadı. Sadece e-reçete açıklama kısmında yazdığı e, yazması yeterlidir ve buna belge istenmeyecek. Bu maddeye istinaden artık bilgimiz dahilinde olmalıdır. E, diğer madde endikasyon dışı ilaç kullanım yazısının tarih ve sayısı ile geçerlilik süresi ve sürekli görevle yurt dışına gönderilen yurt dışı görevine dair resmi belgenin tarih ve sayısı e-reçetede belirtmesi zorunludur. Örneğin endikasyon dışı ilaç kullanımında demek ki mutlaka tarih ve sayısı ve geçerlilik süresi reçete belirtilmeli. Bakın bu bir kesinti olarak çıkmakta. Yani endikasyon dışının kullanım yazısının tarih ve sayısının reçetede belirtilmesinin zorunluluğu bu maddeye istinaden aslında kontrol edilmekte. Diğer sekizinci madde yatan hastalarda düzenlenen e-reçetelerde yatan hasta ibaresi aranmaksızın sadece elektronik ortamda başhekimlik tarafından onaylanması yeterlidir. Zaten e, eğer bir reçete yatan hasta reçetesi ise başhekim tarafından onaylanması yetiyor. Yani dolayısıyla e, burada reçete türünü yatan hasta şuradaydı. Başhekim tarafından onay olduğu an biz e, bu reçeteyi karşılamamız yeterlidir anlamı çıkıyor. E, eskiden eczanemizde yoktur yazısı, yatan hasta ibaresi vesaire bunlar isteniyordu ama artık bu kaldırıldığının e, gerekçesi de bu maddeden anlaşılmakta. Genel ifadeyle budur. Diğer maddelerin hepsi artık iptal edilmiştir. E, reçete örneğiyle ilgili de bir örnek size açıklamak istiyorum. Bakınız. Ne demiştik? Bir reçetede olması gereken özellikler. E, reçetenin mutlaka mutlaka T C'si olmalı. Bakınız hastanın T C'si, hastanın adı soyadı, e, kurum ismi, işte ilgili A S M, tarihi, protokol numarası, E, teşhisi, ilacın ismi, ilacın mutlaka e, hem yazıyla hem de e, sayıyla bunun kare şeyinin adetinin belirtilmiş olması, dozunun mutlaka belirtilmiş olması, doktorla ilgili olan kısımda doktorun adı soyadı, ilgili kurum, tescil numarası ve e, ilgili branşı burada yazmakta. Bakın bu bir reçete örneğidir. Mesela bu da bir bilgisayar çıktısı reçete örneği. E, burada işte yine ilgili hastane, e, hastanın T C'si, adı soyadı, e, protokol numarası. E, burada tabii doktorun yine aynı şekilde tescil numarası. E, bu teşhis mesela, ben bu reçete özellikle seçtim. Mesela bu teşhis ortopedik diğer izlem. Teşhis olarak aslında kabul edilmemekte. Çünkü burada bununla ilgili kesintiler de meydana gelmekte. E, mesela bu teşhiste bu ilacın ödenmemesi gibi durum da söz konusu. E, burada ilacın ismi, dozu, adeti, e, bir kutu olduğu yani. E, bu, bu sistem çalışma ibaresi bizim için zorunlu değil ve doktorun işte kaşesi de gerekli doktorun adı soyadı, tescil numarası, isim soy ismi e, ve branşı yazmakta. E, bu protokol maddelerine istinaden kesinti yapılmakta. Örneğin mesela şunu söyleyebilirsiniz. Örnek olarak e, mesela teşhis yoktu, niye kesinti oldu? E çünkü bu maddelerden dolayı, yani kontrol yapan eczacımız da bu maddeleri dikkate alarak bizden e, reçetemizden kesinti yapmakta. Dolayısıyla e, mesela ne demiştik? Reçete teşhis bilgilerinin yer alması zorunludur. Teşhis yoksa bundan dolayı kesinti olmakta veya iade olmakta. E, tekrar ben şu e, örneğe geçmek istiyorum. Burada e, mesela baktığımızda e, endikasyon uyumu mesela örneğin bu kodda ödenmez. Bunun için mesela miyalji olsa yeterli olurdu veya faranjit olsa yeterli olurdu. Çünkü endikasyon uyumu aranmayan bir ilaç ve raporsuz verildiğinde oluyor. Mesela bu ilaç raporlu bir ilaçtır. Ee, ve mutlaka reçete yeterli, yani reçetenin içeriği yeterli midir diye kontrol ettiğimizde evet yeterlidir. Fakat e, sisteme girip e, sağlık uygulama tebliğindeki e, raporlu kuralların uygun mu değil mi onları ileriki videoda anlatacağız. Ama bu videomuzun içeriği bir reçetede neler nelere bakmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz. Son bir tekrar anlamında, yani hastanın adı soyadı, T C'si, e, mutlaka reçetedeki teşhis, tarihi, protokol numarası, ilacın ismi, adeti e, hem sayıyla hem rakamla yazmalı. Bilgisayar çıktısında tek rakam, adet yetiyor yani. E, dozu yazmalı. Doktorun kaşe bilgileri, kaşesi ve imzası mutlaka olmalı. Eğer kaşesi yoksa da ıslak imzayla doktorun, yani ıslak yazıyla e, Doktorun adı soyadı, tescil numarası, e, branşı ve adı soyadı, işte gerekli bilgiler manuelde yazılıp, elle yazılıp bunlar e, imzalanması da yeterli. Yine ıslak imza ile imzalı olması yeterli. Genel itibariyle reçete içeriği ve reçetedeki kontroller bunlardır. İleriki videolarımızda yine reçete giriş örneğini sizlere göstererek daha detaylı bir reçete örnekleriyle sisteme nasıl giriş yapılır, nelere dikkat edilir. Tabii en önemlisi ileriki videolarda artık e, S U T kurallarına girmek istiyorum. Çünkü bu videoların böyle yapılması, kanala yüklenmesi, e, eczaneden tabii fırsat bulup bunları yapmak gerçekten büyük bir emek istiyor. İnanın amacım sadece e, bu eczacılık e, camiasında bu işi öğrenmek isteyenlere bir ön ayak olmak, e, bununla ilgili kendi yetiştirmek insanlara bir fikir vermek e, anlamında bu çalışmaları yapıyorum. İnşallah e, faydam da oluyordur. E, hepinize kolaylıklar diliyorum, esenlikler diliyorum.